Selamünaleyküm arkadaşlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin yapımını göstererek anlatmaya çalışacağım. Bu modeli kendim tasarladım. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Adına henüz karar vermedim. Sizce ne olsun? Bana fikir verebilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bu arada videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin, yorum yapın, bana destek olun. Şimdiden teşekkür ederim ve videoya başlayalım. Ben ipimi taktım. Hemen şu çiçeklerin alt kısmını yapmaya başlayayım. Şuradan başlayalım. İpimi şöyle sabitleyeyim ve fazla olan ipimi keseyim. Çift düğüm attım başlarken. Evet. Şimdi arkadaşlar ipimi buraya sabitledim ve yandaki zürafanın içine batırdım iğnemi. Ve bir zürafa yaptım. Bakın burada artırma tekniği ile ilerliyoruz. Bu şekilde artırarak e, saksı diyelim, çiçeğin alt saksısını yapalım. Şu şekilde hemen üstüne çıktım. Sonra bunun içine iki tane zürafa yapıyorum. O şekilde artırarak ilerliyorum. Birden ikiye çıktım. Şimdi üçe, şu iplerimi biraz geri çekeyim. Evet. Kamera netleşmiyor. Ha, tamam. ikiye çıktım. Ve üç zürafa yaptım bunun üstüne. <clears throat> Sonra dört tane yapacağız bunun üstüne de.
Bir ile başladım ve artırarak devam ediyorum arkadaşlar. Artırma tekniğiyle. Sonra şimdi bunların üstüne beş tane zürafa yapacağım. beş oldu. Şimdi altıya çıkıyoruz. Kamera için doğru açıyı bulmaya çalışıyorum. Evet, şimdi altı zürafa yapacağım. Ve şimdi altıyı tamamladım. Bu şekilde. Bakın altı zürafaya çıktık. Sonra en son yediye çıkacağız. Yedincide de saksının yan tarafına doğru olan pırpırlı kısmı yapacağız. Ve yediyi yapıyorum arkadaşlar. yediye kadar çıktım. Şimdi üste dönüyorum. En son yaptığım zürafanın içine.
Bakın buraya. Şuraya geri döndüm. Şuraya geri döndüm. Ve bunun içine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle elimle tutarak. Ve içine bir zürafa daha yapıyorum. Ve bunun tepesine çıkıyorum tekrar. Bunların içini pırpırla doldurarak ilerliyorum. Bir zürafa daha ve onun içine de yukarı çıkıp içine bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ben yanlarını aynı bu mantıkla yapıyorum. Onu devam ettireyim ve sapının nasıl yapıldığını da göstereyim. Arkadaşlar bunu bu tarafa doğru yapmıştık ya. Şimdi çiçeği elimde, bakın şu tarafa doğru yapmıştım. Çiçeği elimde çevirdim ve şimdi de bu tarafından yapıyorum. O ayrıntıyı da göstereyim dedim. Şimdi ben burayı da tamamlayayım. Sonra çiçeğin sapına geçelim. Şimdi de çiçeklerin sapının nasıl yapıldığını göstereyim. Çiçeğin tam şu ortasından ipimi batırdım. Yani sabitledim. Ve buraya bir zürafa yaptım. Sonra bunun içine dönüyorum. Ve beş tane üst üste pırpır yapacağım. Bir tane yaptım. Onun üstüne çıktım. Sonra bir tane daha yapıyorum. Bakın şurada kaç tane yapmışım tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneymiş arkadaşlar, pardon. altı tane üst üste pırpır yapıyorum. Kamera maalesef netlemiyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde üçüncü pırpırımı yaptım. Onun üstüne çıkıyorum. Dördüncüyü Bu mantıkla altı tane yapıyorum ve yanına bir tane daha yapacağım. Ben orayı tamamlayayım, bitmiş haline geçelim. Arkadaşlar şurayı da size göstereyim. Bu diğer çiçek sapını da burada oluşturduğum yuvanın içine yapıyorum. Bakın şuraya. Buradan devam edeceğim. Onu da tamamlayayım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sapını da tamamladık çiçeklerin. Şimdi de üst tomurcuklarının nasıl yapılacağını göstermeye çalışayım. Ben bunda şöyle bir kulak çöpü kullanıyorum. Bu şekilde. İğneyi kulak çöpünün yanına yerleştiriyorum. Sonra ipimi buraya koyuyorum. Ve altı kere doluyorum arkadaşlar. altı kere ipimi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar göstereyim, kamerada çıkmamış. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Evet, ipimi koydum. altı kere doladım. Sonra da bakın şu altından aldım ipi ve iki kere düğüm atıyorum. Ve dikkatlice düğümümü attım. Şu şekilde. Düğümümü attım. Sonra kulak çöpünün içinden çıkardım. Bakın bu şekilde bir şey oluştu. Şimdi fazla ipimi keseyim. Şöyle dikkatlice dibinden. Şimdi arkadaşlar bunun içini dolduracağız. Bu şekilde. Ama burada bir püf noktası var. İğneye ipimi şu şekilde bu taraftan sarıyorum. Yaptığım düğümlerin ve zürafaların dik durması için. Bu şekilde. Şimdi bunun içini söylediğim gibi bu şekilde sararak doldurmaya devam ediyoruz.
Kulak çöpü kullanarak altı kere doladım. Küçük bir halka elde ettim. Ve bunun içini iğneye ipi sol taraftan sararak zürafalar yaparak dolduruyorum. Bu şekilde. Sonra da bu küçük tomurcukları yaptığımız çiçek sapının üzerine monte edeceğiz. Bakın bu şekilde. Şimdi şurada gösterdiğim gibi, şunun gibi en başına takalım. Başına yerleştiriyorum. Şu şekilde. Elimle şöyle düzelteyim. Bu şekilde monte ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kez daha yapımını göstereyim. Diğer farklı rengi yapalım. Pembeyi yaptıktan sonra şu şekilde lila rengini yapıyorum. Şimdi tekrar göstereyim. Kulak çöpünün yanına şu şekilde iğneyi yerleştirdim. İpim takılı. İpin uzun olan yerini iğnenin ve kulak çöpünün üzerine sabitledim şu şekilde. Elimle tutuyorum arkadaşlar. İğnemi uzun tutuyorum ki içinden kolay çıksın diye düğüm atarken. Şurayı biraz ayarlayalım. Tamam. Şimdi bakın. İpimi tuttum ve altı kere doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şunu şöyle elimle sıkıştırıyorum. Arkadan gelen ipimi iğnenin ucunda takılı olanı aldım. Şöyle yapayım. Ve bunun üstünden iki kere düğüm attım ve çekiyorum. Şu şekilde şurayı düzeltelim.
Evet. Düğümümü attım arkadaşlar. Şimdi kulak çöpünün içinden çıkardım. Şimdi de fazla olan ipimi kesiyorum. Şu şekilde bir şey oluşuyor. Tekrar göstereyim. Bakın böyle. Şimdi bunun içini dolduruyorum. İpi bu taraftan sarıyorum. Şu şekilde. İğneyi bu taraftan sarıyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkla. Az önce gösterdiğim gibi bu taraftan atarak tamamlıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ben buranın içini tamamlayayım. Diğer çiçeklerimi tamamlayayım. Bitmiş haliyle geleyim. Şimdi bunu bitirdikten sonra bunun yerleşimini de şu şekilde yapacağım. Çiçeği en başa takmıştım ya. Şu yaptığım altı tane yapmıştım ya. iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncünün içine takıyorum bunu. Yani şuna. Buraya monte edeceğim. Bu şekilde. Şimdi diğerlerini tamamlayayım. En son bitmiş haliyle geliyorum. Ve modelin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.